Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Ben Hoterni. Bugün Nusa haritasında oynuyoruz. 30 kişilik bir maça attı bizi. Hiç sıkıntı değil abi. Science Center'a atlayalım, biraz hareket gelsin oyuna. Hemen atladım gitti. Bir önceki maçta birincilik geldi ama beni tatmin eden bir oyun olmadığı için tekrar atladık. Bakalım ne olacak yani. Evet. Evet arkadaşlar, çok ters atladık açıkçası. Buradan hemen gitmek istiyorum. Abi hepsi üst katta. Abi nasıl oldu bu? İşte makine kastığı zaman yapacak bir şey yok abi. Bir de oyunun bug'ı bu yani. Yani 30 kişilik haritada bile bug'a takılabiliyorsak bu oyunun enteresan bir tarafı olduğunu söyleyebiliriz. Yani 30 kişi çok kötü değildir ya. Hani kasmaması gerekir. Atlayan var. Evet. Bu muydu beni vuran? İnşallah takım değildir. Arkadaşlar oyunda ciddi bir bug var.
Abi ne oynadık be. Bir an orada hemen geri çıkmadım. Sanki elimdeki kozlar tükenmiş gibi. Üstüme çullandılar. O da benim taktiğimdi yani. Abi. Ulan. Eyvah. Benim hemen buradan gitmem lazım. Şurada bir adam var. Bu muydu acaba? Fazla yaşamaz o. Eyvah. Abi az daha var ya, pompalının gazabına uğrayacaktık. Bot bot ama o bir sıyrık bile verse biliyorsunuz arkadaşlar. Oğlum niye deli gibi bana koşuyorsunuz ki? Husumet hasmınız mıyım ben yani? Tamam hasmınızım da. Böyle sanki ebedi bir... Abi şu droplar beni öyle bir cezbediyor ki. Anlatamam yani. Şu an cuşu huruş içerisinde droplara doğru gitmek istiyorum. Çok iyi oldu abi. Bu benim öyle bir işime yarayacak ki var ya. Evet arkadaşlar, biraz enerji basmam gerekiyor. Şurada durayım da. Bence güzel maçtı arkadaşlar. Gerçekten şimdiden beğenip abone olursanız yeridir. Bu maçların devamı gelecek ki şu an hasta olduğumu söylemiştim. Şu hasta aciz bir çare halime rağmen bence gayet iyi maç çıkarttık. Derken abi nerede bu adam?
Sanırım gözden kayboldu. Seni az önce vurmuştum. Dersini almamışsın. Böyle alırsın. Evet arkadaşlar, finale kaldık. Şu tepede kimsenin olduğunu sanmıyorum. Bence şu çimlerin falan bir tarafında. Evet, şu an büyük hata yaptı. İkinci büyük hatasını yaptı. Fırsatım varken almalıydın beni. Bu nasıl bir oynama tarzı arkadaşım ya? Yani bu kadar lütfen eziklik hissiyatı içerisinde olmayın ya. Bu kadar olmaz ya. Vallahi billahi bu kadar olmaz ya. Yani daracık alanda kalmışsın. Biraz gezsene. Pusmanın anlamı ne yani? Bak ben etrafta çıkmışım, geziyorum yani. Sen geçmişsin bir köşede otların motların arasında samanı bulmuşsun, saklanıyorsun. Bence güzel değil. Bak bak şunun tipe bak ya, Allah'ını seversen. Şu tipe bir bakar mısınız?
King olacak. Ben bunu da vurmuştum bu arada. Bak. Hiç kımıldama orada sen. Bir de hani gazın alanın da dışındaydık yani. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Abi şu korkuya bakar mısın ya? Taşın arkasında ben sırtımı dönmüşüm, bir de böyle pikliyor adam. Ne yapsın? Neyse, bunların tedavisi yok arkadaşlar. Çözümü de yok maalesef. Bence güzel oyundu. Gerçekten güzel, cesurca çatışmalar yaşadık. Güzel aksiyonlar yaşadık. Bir sonraki videolarda da devamı gelecektir. Şu an hasta ve gayet meşgul olmama rağmen yine videonuzu çektim. Umarım keyif almışsınızdır. Tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.